Instagram'da keşfetimi salmayan o yemeği yapıp puanlıyorum. Ben bunu yaparım. Ben var ya bunun çok fena bir şey çıkacağını düşünüyorum. Şimdi kuyruk yağı, kuyruk yağının lezzeti hepsinin içine girecek. Şimdi inşaatımızın son katmanını çıkıyoruz. Kaçak kat bu. Baklava dilimi gibi oldu bakın. Babam görse benimle gurur duyar yemin ederim. Lokmalarımız hazır. Küpeli ocağa geçiyor. Lokmalarımız hazır. Abav. Şimdi ürünümüz hazır. Şöyle her birinden birer parça olacak şekilde aldım. Ekmeğimin arasına yatırdım. Götürürdüm de video açık. Kötü değil de yani aramam. Annemi çağırsana abi. Melek Hanım. Anne tadına bak. Tek götür götür götür. Sence tadı nasıl?
Yani.
Arar mısın?
Yani.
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 Vallahi benim buna puanım 10 üzerinden 4,5 diyorum ya.
Sen yine fazla söyledin. Ben emeğe saygılıyım. 5'teyim.
Fazla söyledin diyor. Daha fazla söylüyor.
Hayır. Az söyledin diyecektim.